Barış Manço şarkısı eşliğinde sizleri Sarı Çizmeli Mehmet Ağa deyimiyle ilgili araştırmış olduğum iki hikayeyi anlatmak istiyorum. Aslına bakılırsa Sarı Çizmeli Mehmet Ağa kim olduğu, nerede oturduğu bilinmeyen kimseyi anlatan bir deyimdir. Osmanlı döneminde en çok kullanılan isimlerden biri Mehmet'ti. Hatta padişahlarda bile. Halkın çoğunluğu da yöneticisinden halk taba- tabakasına kadar yabancılar hariç sarı tonlarında ayakkabı ve çizme giyiyorlardı. Hal böyle olunca olumsuz bir olay yaşandığında veya bir kişinin kimliği hatırlanmadığı durumda kim olacak? Sarı Çizmeli Mehmet Ağa denirdi. Gelelim diğer hikayeye. Yörük Türkmenlerinden Mehmet Ağa aslen Karamanlı bir toprak ağası iken Osmanlı dönemi yetkilileri Mehmet Ağa'yı çağırarak Girne'de tarım ve hayvancılığı geliştirmesi, halka iş verip onlara öğretmesi için üç bin dönüm toprak vaat ederler. bin sekiz yüz on bin dokuz yüz yirmi yılları arası yaşadığı bilinen Sarı Çizmeli Mehmet Ağa, beş kardeşini de yanına alıp Karaman Kıbrıs Girne Göçeri köyüne yerleşir. Söz verdiği gibi tarım ve hayvancılıkta yüzlerce insana iş verir. Kavgalıları barıştırır, bekarları evlendirir. Ev ve eşya hediye eder. Yanında bir dönüm toprak bağışlar. Fakir halkın esnafı olan borçlarını bile öder. Fakir fukara kahveye veya lokantaya gittiğinde para ödemez. Yeri çarp tüm hesapları Sarı Çizmeli Mehmet Ağa'nın hesabına yazdırırlar. Mülkünü bu yüzden kaybeder ve yokluk içinde yüz on yaşında ölür. İşte böyle, siz hangisini seçersiniz bilmem. Benden bu kadar. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.